Place in terms of media freedom.
Kenya medya özgürlüğünde iyi bir yerde değil. Ancak Türkiye'nin de durumu Kenya'dan çok farklı değil.
Demokrasiye inen darbeye bir tepki de Kenya'dan yükseldi. Kenya'daki Uluslararası Af Örgütü üyesi ve Açık Toplum Enstitüsü Adalet Girişimi yöneticisi Muthoni Wanyeki medyaya nefret operasyonunu eleştirdi.
Um, Kenya is not in a good place in terms of media freedom.
Kenya medya özgürlüğünde iyi bir yerde değil. Ancak Türkiye'nin de durumu Kenya'dan çok farklı değil.
Özgür medyanın hedef alındığını hatırlatan Uluslararası Af Örgütü Program Direktörü Josh Dalhuisen, gazetecilere operasyonlarla ifade özgürlüğü kısıtlanıyor dedi.
Provisions being used to prosecute the
Ceza adalet sisteminin istismarı söz konusu ve özellikle geniş çaplı terörle mücadele kanunlarını kullanarak eleştirel sesler hedefleniyor ve ifade özgürlüğü kısıtlanıyor.
Afrika Medya Girişimleri Genel Müdürü Eric Kinje de medyaya yapılan nefret operasyonuna tepki gösterdi.
What does it take to recognize that?
Olanları anlamak için daha ne gerekiyor? Çoğu parlamenter bunları anlamıyor. O yüzden özgürlüklere gem vuran kanunları geçiriyorlar.
Özgürlüklerine düşkünlükleriyle tanınan Kenya'daki yerli halk Masailer de Türkiye'de yaşanan son gelişmeleri duyunca kulaklarına inanamadı.
Is good.
Kenya'da her milletten çok sayıda gazeteci var. Onları engelleyen bir sistemimiz yok.
We have many journalists.
İngilizce bilen yerli halktan biri Kenya gazetecilik mesleği için Türkiye'den de daha iyi dedi.
Yani gazeteciler açısından Kenya, Türkiye'den daha iyi.